Evet, havuz hakkında bilgi alalım.
Evet, havuzumuz hakkında bilgi vereyim ben size. Küçük havuzumuz var. Küçük havuzumuzun boyu 1.20'dir. Büyük havuzumuz da 1.5'tan 2 metreye doğru eğimli bir şekilde gelmektedir. Hafta içi 220, hafta sonu 270 lira giriş ücretimiz bulunmakta. Çocuklara 0-6 yaş arası 150 lira sabit ücret almaktayız. Öbür türlü şort kiralamamız şu an mevcut. Simit kiralamamız mevcut, kolluk kiralamamız mevcut, makarna kiralamamız mevcut. Gözlük kiralamamız mevcut, havuz gözlüğü.
Burada yiyecek içecek anlamında neler var?
Yiyecek tost yapıyoruz. Bisküvi çeşitlerimiz var, kek çeşitlerimiz var. İçecek, meyve suyu çeşitlerimiz var. Kola, ice tea, istediğiniz her türlü her içeceğimiz mevcut. Ekstra nazo şeyimiz var. O nazo standımız var. Oradan nazo satıyoruz.
Peki havuzun temizliği, hijyeniyle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Hijyenle alakalı haftada 2 gün süpürge dediğimiz dip temizliği var. Ve aynı zamanda devir daim atıyor. Suyumuz devamlı denge tankından kendini temizleyerek kendine veriyor. Ve havuzumuz her daim suyumuz temiz oluyor.
Bayanlara özel bir gününüz var mı?
Bayanlara özel günümüz cuma günü, öbür türlü kalan her gün karışık hizmet vermekteyiz.